Evet. Fx ve gx fonksiyonları için demiş. Aşağıda verilen fonksiyonların kurallarını bulunuz. Birincisinde neyi soruyor bana? F artı gx. Şimdi ben biliyorum ki burada f artı gx demek fx artı gx demek. Yani bu aslında direkt fx artı gx. Topla, toplayacağım fonksiyonları. Yani x artı dört fx artı iki x eksi bir. E burada bilinmeyenleri toplayacağım. X iki x daha üç x dört eksi bir üç yapar. Yani fx artı gx yani f artı gx üç x artı üçtür. Şimdi diğer soruda ne diyor? F eksi gx yani bu da fx eksi gx. E bir öncekinden hemen baktığımız zaman fx x artı dört gx iki x eksi bir. Yani şuraya ne yazacağım? X artı dört eksi iki x eksi bir fx eksi gx. Bunu da x artı dört eksi iki x artı bir eksiyi dağıttığım zaman bu da eksi x artı beş yapar. Geçtim üçüncü soruya. F çarpı gx yani fx çarpı gx. O zaman fx dediğim ne? X artı dört. Gx dediğim iki x eksi bir. Sayfanın başında zaten bunları vermiş. O zaman burayı dağıtacağım. Şimdi tek tek dağılma özelliğini kullanacağım. X çarpı iki x, iki x kare, x çarpı eksi bir, eksi x, dört çarpı iki x artı sekiz x, dört çarpı eksi bir, eksi dört. Şimdi o zaman burayı da toparlayınca ne oluyor? iki x kare eksi x artı sekiz x artı yedi x eksi dört oluyor. Geçtim diğer soruya. F bölü gx demiş. X bir bölü ikiden farklı. Neden x bir bölü ikiden farklı demiş? Çünkü g bir bölü iki sıfır oluyor. O zaman bu durumda g bir bölü iki de sıfırdan farklı demem lazım. Zaten burada e, soruda bunu rahatça görebiliyorum. Yani o zaman f bölü gx f bölü gx eşittir fx bölü gx diye yazabilirim. Fx bölü gx. E bu da eşittir. Fx dediğim ne? X artı dört, gx dediğim iki x eksi bir. Yani burada g bir bölü iki dediğim iki x eksi bir e, şey yazdığım zaman bir bölü iki yazdığım zaman bu normalde sıfır oluyor ama g bir bölü iki sıfırdan farklı demiş. Yani bunu engellemiş diyebilirim. Geçtim diğerine. beşinci soruya. Şimdi burada üç f eksi iki gx var. Burada normalde eksi olduğu zaman ayrı ayrı yazabiliyorum. Bu aslında şu. üç f x eksi iki g x. E burada sabit sayıyı da direkt şöyle yazdım. üç f x demek üç tane fx demek. Eksi iki g x demek iki tane gx demek. Yani burada direkt üçü ve ikiyi başa aldım. Bu da eşittir üç çarpı fx ne? X artı dört. Sorunun başında vermiştik bunu. Eksi iki çarpı gx ne? iki x eksi bir.
O zaman şurayı toparlıyoruz. üçü dağıtıyorum buraya. üç x artı on iki. Şu üç x artı on iki. Şurayı dağıtıyorum. Eksi dört x eksi iki çarpı eksi bir artı iki. O zaman burası ne oldu? üç x eksi dört x eksi x on iki artı iki artı on dört oldu. Eksi x artı on dört oldu fonksiyonum. Geçtim son soruya. F kare eksi gx. Bu aslında şu demek. F kare x eksi gx. F kare x demek fx'in karesi demek. Yani fx normalde ne? X artı dört. F kare x, x artı dördün karesi fx çarpı fx diye de düşünebilirim. Eksi iki x eksi bir. Şimdi burayı açıyorum. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı sekiz x dört x'in iki katı artı dördün karesi ikinci karesi on altı eksi iki x artı bir. Şuradaki eksiyi de dağıttım. Yani x kare artı sekiz eksi ikiden altı x on altı artı birden artı on yedi oldu benim fonksiyonum. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.